Suriye'de Beşar Esad yönetiminin kanlı operasyonları sürüyor. Sivil toplum kuruluşları askerlerin tanklarla kuşattığı Hama kentinde en az 45 kişinin öldüğünü bildirdi. Diğer yandan Esad yönetimi ülkeye çok partili sisteme geçişin önünü açan bir kararname çıkarttı. Kararname ile anayasada devletin ve milletin tek lideri olarak belirtilen Baas Partisi'ne karşı politik sistemde herhangi bir partinin yer alabilmesi öngörülüyor. Esad yönetimine reformları bir an önce hayata geçirmesini telkin eden Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de rejimin barışçıl hareket eden protestoculara yönelik saldırılarını kınadı. 15 üyeli konseyde sadece Lübnan açıklamaya taraf olmadığını bildirdi. Diğer yandan Suriye halkı Ramazan ayı boyunca her gece teravih namazının ardından sokaklarda gösteri yapmaya devam ediyor. İnsan hakları aktivistleri dün geceki gösterilerde 3 ayrı kentte 6 kişinin vurularak öldürüldüğünü bildirdi. Homs'ta öldürülen 2 kişinin cenaze töreni de binlerce kişinin katıldığı yönetim karşıtı bir protestoya döndü. Şam'da da ölen protestocuların cenazesinde yönetim karşıtı sloganlar atıldı.